Konumuz evet burada da görüldüğü gibi safran. Çok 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 değerli bir üründür. Bir, bir çeşit baharat, harika da bir renk verir aynı zamanda safran. Ve e, altın değerinde olduğu söylenir ki boşuna değildir e, bu söylemek. O öyle ki e, kurak yerlerde yetişir. Aslında alçak gönüllü bir bitkidir. Fakat sadece şu gördüğünüz kırmızı e, üreme organları tek tek elle alınır ve onlar kurutulur, satılır. Dolayısıyla çok değerlidir ve önemlidir aslında safran. Mutfağın önemli unsurlarından biridir Türk mutfağının da. Mersin'de hasat başladı.
Ekilen tohumlar çiçek verdi, safran toplandı, sonra da pilavı yapıldı. Mersin'e bağlı Yenişehir İlçe Belediyesi yüksek katma değerli ürünler elde etmek amacıyla iki yıl önce bir proje başlattı. Çiftçiler dünyanın en pahalı baharatı olan kilosu seksen bin T L'yi bulan safran yetiştiriciliği için işe koyuldu. Aylar önce ekilen safran bitkisi meyvelerini verdi ve hasat zamanı da geldi çattı.
İşte bu safran bugün ekonomik değeri çok yüksek olan bir ürün. Biraz meşakkatli. Yılın on bir ayını da size bırakan bir ürün. İşte sulamasıdır, efendim bakımıdır, çapalamasıdır. Bir sefer yapıyorsun ve ondan sonra ürününü almaya devam ediyorsun yıllar boyu.
Safran hasadının ardından vatandaşlara safranlı pilav da ikram edildi.
Katar'daki Dünya Kupası'nda peş peşe sürprizler yaşanıyor futbol severler açısından. Ee, birincisi malum Suudi Arabistan'ın Arjantin'i yenmesi. İkincisi Japonya'nın Federal Almanya milli takımını yenmesi. Tabii ki Japonya çok sevindi. Yollar mı kapandı? Havaya ateş mi açıldı? Trafikte insanlar mağdur, mağdur mu oldu? Yok.
İki ayrı görüntü. Biri Türkiye, diğeri ise Japonya'dan. İki ülkenin taraftarı da şampiyonluk coşkusunu kutluyor. Ancak aradaki fark hemen göze çarpıyor. Ülkemizdeki taraftarlar yolları kapatıp sürücülerin geçiş hakkını gasp ederken Japonya'da ise tam tersi bir durum yaşanıyor. Bunun son örneği Japonya'nın başkenti Tokyo'da yaşandı. Dünya Kupası'nda Almanya'yı iki bir yenen Japonlar galibiyet coşkusunu dünya ünlü Shibuya kavşağında kutladı. Taraftarlar kutlamaları sadece yayalara yeşil ışık yanan anlarda yaptı. Kırmızı ışık yandığı anlardaysa çekilip araç trafiğine yol verdiler. Japon taraftarların sürücülere yol verdiği anlar dünya kamuoyunda da gündem oldu.